Kardeşimizin yanına geldik. Bir dört tane güzel kuş, kaliteli hayvan sahiplendik. Değerli dostlar, Emre bir kuşları bir tanıt.
Abi bu göy erkektir.
Tamam.
otuz kırk metreler hikaye yanında.
Tamam. Tamam.
Götürsünler uçursunlar. Dönmedi beni bulsunlar.
Kaç, kaç tane oynuyor?
on iki on üç tane atlar bacağı. on iki on üç tane seferi var o kuşun. Çok uzun döner.
Sağlam. En düşük oynuyor on iki on üç sefer. Doğru mu?
Aynen abi.
Dişi.
Göğ dişi çok çalışkandır. Çok sesli şamatalıdır.
Tamam.
yirmi yirmi beş defa atlar bacağı, hücumlar.
Tamam. Tamam.
Beyaz dişi de aynı şekilde. Beyaz dişi altı yedi döner. Çok süratli döner.
Tamam. Tamam.
Erkeği de çok kalitelidir.
Bunlar yani dosta gider mi kardeşim?
Dosta gider abi. Dosta gidecek kuşlar.
Değerli, do değerli dostlar, kuşlar iyi. Bak biz her kümese gitmiyoruz. Vallahi on tane kümesten fazla millete şey etti, biz gitmedik. dört tane buradan aldık. İnşallah nasipse kaç tane daha alacağız. İnşallah salı akşamı canlıda olacağız. Bilginiz olsun. Kuşlar kalite. Yani almak isteyen kaçırmasın. Bilginiz olsun. Kuşlar üst düzey. Şimdiki yayını kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Emre bunlar hakkında bir şey söyle. Dosta gider mi bu kuşlar baba?
Abi dosta gider. Abi iki göyden, yani iki göyden yavru da alsın, dipleri de döner. Garanti veriyorum sana. Sıkıntı yok he.
Garanti veriyorsun değil mi? Tamam.
İkisinin dibi de döner, kendileri de döner.
Bunlar, bunların videoları var sende.
Beyazlar da aynı şekilde öyle. Var. Videolar hep mevcuttur bende.
Tamam, tamam. Videolar, değerli dostlar, videolarını da alacağız. Bilginiz olsun. İnşallah salı akşamı sizle yayında olacağız. Şimdiki yayını kapatıyorum. Çok üşüdük çünkü. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da bizim Metin abimiz Kuşbaz. Bir selam ver abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Al abi. Tamam. Bana karton getir.